Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Meteoroloji uzmanından son dakika hava durumu ve dikkat çöl tozu uyarısı değerli izleyicilerimiz. Hafta sonu geliyor. Son dakika haberi, hava durumu ile ilgili meteoroloji uzmanı Hüseyin Toros'tan flash bir uyarı geldi. Avrupa'da etkili olan çöl tozunun Türkiye'ye Perşembe günü giriş yapacağını ifade eden Toros, hafta sonu tüm Türkiye'de etkisini göstereceğini bildirdi. Toros, dikkatli olunması uyarısında bulunurken çöl tozunun yurdu terk etmesini beklediği tarihi de açıkladı. İşte meteoroloji uzmanının son dakika hava durumu ve çöl tozu uyarısına ilişkin tüm detaylar videomuzda değerli izleyicilerimiz. İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesi Meteoroloji Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hüseyin Toros tüm Türkiye'ye çöl tozu uyarısında bulundu. Toros, çöl tozunun Perşembe günü ülkeye giriş yapacağını, hafta sonu tüm Türkiye'de görülebileceğini ifade etti. Toros, puslu havanın hava kirliliği olarak algılanmaması gerektiğini vurgularken dikkatli olunması çağrısında bulundu. Değerli izleyicilerimiz. <coughs> Toros yaptığı açıklamada çöl tozlarının her yıl farklı güzergahlar kullanıp kıtalar ve okyanusları aşarak farklı ülkelere gittiğini söyledi. Yaşanan durumun doğanın normal bir olayı olduğunu aktaran Toros, şu anda ise Kuzey Afrika üzerinde oluşan alçak basınç sistemiyle havalanan çöl tozları, kumlar Avrupa üzerindeki yüksek basınç alanıyla Avrupa'ya taşınıyor. Avrupa şu anda çöl tozunun etkisi altında değerlendirmesinde bulundu. Toros, Türkiye'nin de yüksek basınç alanı etkisinde bulunduğunu vurgulayarak şu bilgiler verdi. Avrupa'da hafta boyunca etkili olacak töz, çöl tozlarının Perşembe gününde ülkemize kadar yoğunluğunu azaltarak gelmesi bekleniyor. İTÜ Meteoroloji Mühendisliği Bölümü modelleme takımının atmosferik sayısal model değerlendirmelerine göre çöl tozları yoğunluğu hafif de olsa hafta sonu ülkemiz genelinde etkisini gösterecek. Avrupa'da etkili olan çöl tozları özellikle kuzeyli hakim rüzgarların etkisiyle Türkiye'nin güney kesimlerine doğru inerek etkili olacak. Hafta başından itibaren de kuzeyden başlayarak etkisini kaybetmesi tahmin ediliyor değerli izleyicilerimiz. Çöl tozunun taşınımı sağlık sorunlarına da neden olabiliyor. Havadaki toz yoğunluğunun artması solunum sıkıntısı olanları etkileyebiliyor. Yoğun toza maruz kalmak da bağışıklık sistemimizi olumsuz etkileyebiliyor. Bu nedenle sağlık sorunları olan vatandaşların dikkat etmesinde fayda var değerli izleyicilerimiz. Pus sebebiyle görüş mesafesi de düşecek. Bu konuda sizleri uyarmış oluyoruz. Böyle önemli bilgilere anında ulaşma adına Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.